Seninle konuşurken bir dosyam aklıma geldi. Bir boşanma davası ve 3 çocukları var. 3 erkek çocukları var. Ben kadının vekiliyim ve burada aile birliği artık ortadan kalkmış yani. Kesinlikle zaten uzun zamandır da ayrı yaşıyorlar ve 3 çocuğun da velayetini anne istiyor. Çünkü çocukların yaşları da zaten küçük. Bakıma da ihtiyaçları var. Baba da gitmiş kendi ailesiyle, yani annesi babasıyla yaşıyor. Yani çocukların zaten hani kendi anneleriyle kendi evlerinde yaşama ortamları aslında çok daha güzel. Fakat çocuklar dönem dönem babaanneye gidiyorlar. Tabii burada aile mahkemesinde küçük yaşta olan çocuklar aile mahkemelerinde özel görevli pedagoglar var. Yani onlara şimdi artık herhalde pedagog kavramı tam kullanılıyor mu bilmiyorum ama psikologlar var ve çocuklarla özel görüşme yapılıyor.
Psikolog, çocuklarla ilgilenen psikologlar.
Yani siz ne kadar çocukları öncesinde şunu söyle bunu söyle deseniz bile onun hiçbir önemi yok. Ben zaten müvekkillere de her zaman bunu söylüyorum. Çünkü orada alanında uzman kişiler çocuklarınızı dinliyorlar ve bir rapor yazıyorlar. Şimdi burada çocuğu dinliyor psikolog, üç çocuğu da dinliyor. Ve onlar diyorlar ki ya biz çok mutluyuz babamızla vakit geçirdiğimizde. Çünkü istediğimiz kadar telefonla oynamamıza, televizyon izlememize müsaade ediyorlar.
Babalar rahat bu konuda.
İstediğimiz gibi cipsler yiyoruz, hamburgerler yiyoruz. Çok özgürüz, çok mutluyuz, harikayız. Biz babamızla yaşamak istiyoruz. Böyle bir beyanda bulunmuş çocuklar babalarıyla ilgili. Biz bunu nereden biliyoruz? Rapor çıktıktan sonra rapordan okuyoruz.
Dosyaya sunuluyor.
Evet, dosyaya sunuluyor ve orada çocuklarla görüşen uzman raporunda şunu söyledi. Küçük yaşta olan, ilkokula, ortaokula giden çocukların kuralsız olarak yetiştirilmesi, bu çocuklara sınırsız bir şekilde cep telefonu, sınırsız bir şekilde televizyon izleme, telefonla oynama hakkının verilmesi, abur cubur gibi atıştırmalıkların yenmesi konusunda özgürlük tanınması, teşvik edilmesi, bunlar çocuğun yararına değildir diyerek çocukların sağlıklı beslenmesi, kurallı olması ve bakımı üstün yarar için anneye verilmesine diye karar verdi. Bu da önemli bir karardı ve çocukları anne aldı. Biz aldık çocukları.